Hollanda'da yapılan bir market alışverişi fişi ve muadil ürünlerin Türkiye kıyası. Geçtiğimiz günlerde bir Twitter kullanıcısının paylaştığı Hollanda market alışverişi fişi, market fiyatlarıyla iyice haşır neşir olduğumuz şu günlerde pek çok kişiyi derin düşüncelere sevk etti. Öncelikle Hollanda'daki o alışveriş. Malumunuz karantina döneminde hepimiz market alışverişi yapıyoruz. Kimimiz online, kimimiz ise markete gidip kendi hijyen koşullarını sağlayıp hallediyor. Kırmızı beyaz et, kahvaltılık sebze meyve, alkol, deterjan almış başını gitmişken birkaç parça bir şey aldığımızda minimum seksen yüz T L öder olduk. Aşağıda da Hollanda'da yapılmış elli üç euroluk bir alışveriş fişi ve ürünlerin fotoğrafı mevcut. İçindekilerden kıyma ve altılı birayı şu an almaya kalksak sanırım iki yüz elli lira fazla ödüyoruz. Hollanda'da alınan o ürünler ve bu ürünlerin alışveriş fişi elli üç euro elli bir sent. Gel gelelim benzer ürünleri Türkiye'de almaya kalkarsak ne olur? Aşağıdaki liste Türkiye'deki ürünlerin veya muadillerinin fiyat karşılaştırmasıdır. üç yüz gram şnitzel altı doksan beş T L. Hamburger köftesi dört yüz kırk gram yirmi lira yirmi beş sent. Tavuklu pilav yirmi lira. Nasi pilavını ülkemizde satanı bulamadığımız için yöresel pilavımız baz alınmıştır. Dana kıyma üç yüz gram on dört lira. Balık üç yüz gram yirmi yedi lira. Doktor Oetker pizza üç yüz gram iki adet yirmi yedi seksen. Jambon iki yüz gram on beş doksan. Kinder Bueno üçlü on yedi seksen beş. Altılı yumurta beş yirmi beş. Dilim kaşar beş yüz gram yirmi sekiz buçuk lira. Çilek bir kilogram on iki doksan T L. Bira on iki adet yüz kırk dört T L. Vodka mix bir adet yirmi yedi T L. Jack Daniel's kola viski bulamadığım için vodka mix eklenmiştir. Meyve suyu beş yetmiş beş. Hazır pişmiş çorba dört T L. Tam buğday ekmeği üç buçuk T L. Dörtlü hamburger ekmeği on bir yetmiş beş. Salatalık bir kilogram dört lira. Toplam üç yüz doksan altı lira seksen kuruş. Türkiye'de iki bin üç yüz yirmi dört T L maaş alan asgari ücretli çalışanımızın toplam on sekiz kalem yaptığı alışverişte cebinden çıkan para miktarıdır. Maaşının yüzde on yedisini tek seferde harcamıştır. Hollanda vatandaşı ise bin beş yüz yirmi euroluk net asgari ücretinin yüzde üç virgül dördünü harcayarak bu alışverişi gerçekleştirmiştir. Ülkemiz ve Hollanda arasındaki gıda alışverişindeki bu fiyat farkı açıkça belli oluyor.